Çarşıdan aldım birini, tut kaynana birini. Çarşıdan aldım birini, tut kaynana birini. Oğluma gelin getirdik, kırar dikte belini. Oğluma gelin getirdik, kırar kavur belini. Aman aman kaynana, işleri benim kaynana. Oğluma gelin getirdik, baltayla kaynana. Yok mu kaynananın kimsesi bir ses gelsin? Duvara çarptım gazı, kaynanam ölmüş yazık. Duvara çarptım gazı, kaynanam ölmüş yazık. Öldüğüne ağlama, üç çok kefen yazık. Öldüğüne ağlama, üç çok kefen yazık. Aman aman kaynana, işleri nedir kaynana. Oğluma gelin getirdik, baltalıyla kaynana. Yeni gelinlerin ablaları, kaynar kazana atmalı. Şimdiki gelinlerin ablaları, kaynar kazana atmalı. Yandım kaynana dedikçe altına odun atmalı. Yandım abla dedikçe altına tezek atmalı. Aman aman kaynana, işleri nedir kaynana. Oğluma gelin getirdik, baltalıyla kaynana. Saçlı saçaklı gelin, biter kuşaklı gelin. Saçlı saçaklı gelin, biter kuşaklı gelin. Sen de mi adam oldun, kaslı bacaklı gelin. Aman aman kaynana, işleri nedir kaynana. Oğluma gelin getirdik. Hep beraber. Oğlan bizim, kız bizim, sizler de. Çatlasın düşmanımız. Geliyor düğün alayı, kaynanalar çeksin halayı. Geliyor düğün alayı, kaynanalar çeksin halayı.
Kara dağlardan ağaç düşe, kaynanaya bir sürüşe, kaynanaya bir sürüşe. Eller geliyor düğün alayı, kaynanalar çeksin halayı. Geliyor düğün alayı, kaynanalar çeksin halayı. Görümceleri alıyoruz, görümceleri. Bir gelin bir görümce, nutum durdu görünce. Bir gelin bir görümce, nutum durdu görünce. Aklımı baştan aldı, tatlı tatlı gülünce. Aklım başımdan gitti, bana şal edince. Kalkamadım al götür, elim kaldım gel götür. İnsanlık öldürüyor, insanlık öldürüyor. Bir gün boynunda yatsın. Ey bir yan öpeyim, inci mercan dizeyim. Ey bir yan öpeyim, inci mercan dizeyim. Ben de her alem gibi gelişine gezeyim. Kalkamadım al götür, elim oldum gel götür. İnsanlık öldürüyor, insanlık öldürüyor.
Cümleten selamun aleyküm can dostlarım. Motorumdan indim. Şöyle. Uh, düğünden geliyorum şu ışıkların yandığı yer düğün salonu. Ama ben bir yere nereye geldim? Şöyle Ruziye bacımın evine geliyorum. Bir senedir sönen lambaları bugün aydınlandı. Can dostlarım. Bugün Abdurrahman'ımız geldi. Ruziye bacımın bugün bayramı. Bugün çifte bayram yaşıyor. Oğlunun evlerinin lambaları hep yanmış.
Herhalde misafir de var. Şöyle birazdan havai fişek gösterisi var. Onun için telefon açtılar. Ben de geldim. Bak misafirleri var. Şöyle göstereyim. Uh. Kim var? Eylül. <laughs> Ben geldim. <laughs> Ne gördünüz? Çeşitli yönde lavabo. Neyse dur şöyle çekeyim de can dostlarım. Şöyle lavabodan çıkan var o yüzden. Düğünden geliyorum. Fulya da orada şey çekti. Adını sen söyle. Yenge bugün neyiniz olur? Düğününüz mü? Düğün mü varmış bugün?
Düğün var.
Bayram.
Abdurrahman'ın düğünü var bugün.
<laughs> Nasıl kafayı ketti?
Ee, kalacak mı sandılar da? Kalmadı bak çıktı geldi.
Haydi bakalım.
Olunca takar. Şunu sil kız yine git.
Kızım kızım biriktiririm de onu yine takarım.
Cümleten selamun aleyküm. İpi de az birikmişsiniz.
Aleyküm selam.
Alın Ruziye bacınıza getirdim size.
Selam aleyküm Sevil'in dünyasının can dostları.
Oh.
Bugün çok mutluyum, çok gururluyum. Evimin gülü geldi, kalbimin yarısı geldi, oğlum geldi.
Ha.
Bir senelik ayrılığımız sona erdi.
Bu lambalar pırpır yapıyor. Benim evde de.
Hepinize selamlar, saygılar. Çok mutluyum. Evimde doldu taştı. Akrabalarımız hep burada. Beni yalnız bırakmadılar.
Niye bu kadar çok mu ağladın da gözüne şiş?
Çok ağladım mutluluktan. İnciye der üzüntüden ağladıydım. Bugün de mutluluktan ağladım. Çok mutluyum, çok.
Onu havai fişek atarken de getiririm.
Geldiler herhalde.
<laughs> He, can dostlarım, görüşürüz ilerleyen saatlerde. Bak hele çuvalın üstüne nasıl düşüyor. Kız kız kız. Yağmur yağar gibi.
Gördünüz mü can dostlarım?
Konuşacağım diyorsun ha, konuş.
Bak hele seyretmiş Ramazan abim.
Konuş sen.
Ramazan abiciğim çekiyorum. Bu benim halamın oğlu olur. Ruziye bacımın eşi olur. <laughs> Kız girimi başladı.
Konuş düşmanına. Düğününde de beş mislisini atacak düğününde. Allah o günü gösterir, ömür verirse. Çocuğumuza kavuştuk Allah'ım, bugün bizim bayramımız. Konuş, sen de konuş. Bak konuş, bir selam ver, tamam. Geldi çocuğum da.
Abdurrahman'ımız bu. Can dostlarım.
Oğlum geldi, çocuğum geldi. Çok şükür elhamdülillah. Konuş lan, iki kelime diyorduk ha, konuşacağız. <laughs> Tamam, bu kadar olsun.
Bu kadar bak hele Ramazan abimin şeysi bu kadar işte.
He, bu kadar.
Gözün aydın olsun abi. Allah'ım bir daha göstermesin kurban olduğum Allah'ım.
Amin. Kimseye yaşatmasın.
Tek tek duygularını alayım.
Kurbanım.
Nezihe. <laughs> Bacıcığım senin duygunu alayım. Yeğeni olur.
Konuş, halas olurum de.
Sevindin?
Konuşamam.
Ağladı.
He, konuşamıyor.
Konuşamadı. Çeşit yengemi de zaten konuşturduk.
Konuşurum. Arkasındayız. Sonuna atla. Nasıl olsa bir...
Onun arkasında ailesi var, kapı be.
Ha.
Görümcelerim var, iltilerim var. Bacım, kardeşim var, sizler varsınız, iratı değilik. Herkes var arkamızda.
Anneciğim niye ağlıyorsun? İmanı teyzeniz de ağlıyor can dostlarım.
İmmanenem var, hem halam, hem babam, hem bacım, kardeşim.
<laughs> Annem de bir senedir burada Ruziye'yle her gün ağladı.
He, çok şükür elhamdülillah. Allah razı olsun herkesten. Hepsinden Allah razı olsun.
Kızlar, mutlu musunuz?
Evet, hem de çok.
Bugün kavuştunuz.
Evet.
Mehmet seni de alayım bir gel.
Hadi bu konuş.
Gel bir konuş.
Abdurrahman abim geldi de.
Bir konuş.
Abdurrahman abim geldi, hoş geldi de oğlum.
Hadi lan. Sarım.
Nereye gidiyorsun sen?
Olmasaydı bunlar olmazdı.
Lan.
Bak bunları da büyüttü çeşit. Ha. Herkes olur. Bu akaka yolunu bulur.
Abo.
Gelin.
Aynen öyle, aynen.
Hadi girin bakayım üşümen içeri.
Gelin, gelin. Gelin, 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 gelin.
Yürün bakayım. Yürün bakayım ekip içeri bir girsin.
Giden gitti,
Can dostlarım daha bir de gündüz atmışlar iki tane.
Daha gündüz de attık.
Kız ben niye duymadım onu?
Daha düğününde de bunun dokuz mislisini atacağım Allah ömür verirse.
Koluyla mi alacak Ruziye?
İyi.
Koluyla.
Kamyonuna.
Kamyonu şuraya yanaştıralım.
He, üstüne, üstüne de çıkacağız.
Geleni bomlatalım.
<laughs> Üstüne de çıkacağız. Atacağız. Allah'ım bugün bizim düğünümüz, bayramımız. Çok şükür elhamdülillah.
Nasıl mutlu bak hele Eylül'e.
Ee, nasıl mutluyum, nasıl?
Anam evler yakışıyor kuzum benim. <laughs>
He, evimin yakışı gülüm. Hepinizden Allah razı olsun Sevil bacım, hepinizden.
Sen,
Arkamızda kim varsa herkesten Allah razı olsun. Çok mutluyum.
sen mutluluğunu paylaş.
He, ben çok mutluyum.
Mutluluğun, ha evlatların.
Çok çok çok.
Adem'i de unutma bu arada.
Yavrum.
O çocuğun da.
He.
<laughs>
He, Adem unutur muyum dağların aslanı kuzumu?
Ha.
Onlar benim.
Kim?
Adem mi çekiyor?
He.
Biraz sonra atacağım. Az sonra atıyorum.
He, atınca baksın. Buradan selamlar kuzuma, dağların aslanına. Herkese çok çok teşekkür ederim. Herkes destek oldu. Bu on bizim WhatsApp'ımız ne kilitlendi. Ne kadar sevenimiz varmış. Allah razı olsun. Benim çocuğumu bir koy biliyor. Benim çocuğum kader mahkumuydu. Sevil'in dünyasının can dostları.
Olsun.
Gelip de bir koydan sorabilirsiniz.
Geçti gitti. Samyeli bir geldi geçti gitti.
Geldi geçti.
Kurban olduğum Allah'ım bir daha yaşatmasın.
Allah'ım bundan sonra yolunu hayır eylesin.
Kimsenin evladına.
Kimseye yaşatmasın.
Ha, oralara kimseye düşürmesin.
Dostuma göstermesin kurban olduğum Allah. Çok mutluyuk, gururluyuk. İnşallah düğününü de size paylaşacağım. O mutluluğumu da paylaşacağım sizinle.
Ben burada şeyim, e, ne kız YouTube çekeceğim. Kamera yerine ben.
He.
Sizi canlı canlı izleteceğim her şeyi.
Her şeyi canlı yayında göreceğiniz. Sağ olun, var olun. Hayırlı akşamlar hepinize.
Hadi görüşürüz can dostlarım. Bacı canlar, <laughs> sen de içeri girdik.
He.
İçeri oturduk. Bunun ışığı pırpır ediyor. Benim lambalardan Ruziye bacımın lambası yarın değiştirsin.
Değiştirecek yarın gayrı. Abdurrahman, he, Abdurrahman'ım geldi gayrı değiştirir.
Abdurrahman geldi gayrı bizim evleri de değiştirir.
O her yeri yapar.
Geç. Babaannen yanına geç, orada görünüyor.
Bu lamba pırpır ettiriyor
He.
Babaannenin yanına gel ki.
telefonu.
Yapar yapar Abdurrahman. Allah nasip
Ee,
Kızım kalk.
ederse.
Gel.
Nedir?
Sen de gel diyor şuna bak.
He.
öyle can dostlarım, bugün çocuklarım gitti. Gelinim burada, oğlum gitti. Ondan sonra <clears throat> oğlum cuma, cumartesi, pazar üç gün şey almışmış.
İzinde.
Ya arkadaş hadi ya.
Ne kız ne çıkışı diyorlar ya.
İnternet yokmuş çocuk.
İşte neyse ondan almış can
Biz
Mehmet sesini kıs.
dostlarım.
anlamadık he.
He, sabahleyin görev başında. Bugün gitti oğlum, gelinim burada. Ondan sonra bir yaramazlık yok. Hande'ye de, Hande'ye de gitti. İyileşti evine. Fulya'nın da Armin hasta halen. Şimdi Aksaray'a acile götürecekler.
Geçmiş olsun, Allah şifa versin he çocuğa.
Çocuğun penes kadar kaldı, şu kadar, süpürge sapı kadar, şu kadar.
Aman ya.
Gözünü açıyor.
Boynu var ya, şu boynu sanki sünmüş diyorum.
Salgın varmış salgın.
Dün gördüm de.
Hey annem, şimdi iyice gitti.
Yazık.
İki gündür bir lokma ağzına şu kadar bir şey alamıyor.
Hastane şöyle ben gittim de ben kaç gündür
Sadece su veriyor.
Doktora götürdüler mi?
hastaydım.
Çektiniz mi video şeyi?
Götürdüler.
Ne diyor?
Dün de,
Şunu.
Çektik çektik.
dün değil önceki gün götürdüler.
He, Adem abime attım ben.
Ciğerlerinde bir şey yok.
Adem atıver.
Salgın var.
Hmm.
Şu ilaçları kullandı. İlaç hiç fayda etmiyor. Songül cildinden bembeyaz olmuş.
Üstüme doğru şey geliyordu.
Sen o şeyi.
Üşütmeden ya hastalıktan.
<clears throat> Şimdi Ayaz
Dur atayım sana.
Salgın var
bende.
He, he.
salgın. Hastane hep dolu.
Ayaz bende can dostlarım. O da şeye gidecek. Bir elbise giymiş. Bir görün pırıl pırıl parlıyor.
Ayaz mı?
Fulya.
Ha, Fulya mı?
Ama çekemedim.
E gördük biz.
Niye kız?
Nasıl güzel oynuyordu.
Kız çocuklar biri Armin istifa ediyor mu? Ayaz bağırıyor mu? Kuaförde ben vardım evde.
Aman ha. Ha.
Telefon açmış, anne kuaföre gideceğim, bir geldi.
He.
Saçını yaptırmadan geldi. Elinde şişi, kavası şalı.
Şalıdır. He.
Makyajını yaptırmış, şalını da eline almış geldi.
De yapaydı.
Aman Çocuk öldü mü?
Tam telefonu açtı. Armin boğulu boğula boğula istiğfar ediyor mu? Ayaz ağlıyor mu?
Aman
Fulya dedim kızım vallahi demeyeyim diyorum ama seslenmeyeyim diyorum ama dedim. Düğün işte yapacak bir şeysi yok. Bir de baktıydım elinde şeysi şalı, şalını kendi yaptı.
Aynen öyle, ne olsun. He he.
Makyajını kuaföre yaptırmış, şala şey demedi. Geldi, onda kocası geldi, arkadaşının arabasını almış.
He.
Gidi Ayaz'ı bize getirdiler.
He ya.
Ondan sonra bizde kalır mı bugün Ayaz? Herhalde bizde kalır. Onlar doktora gidecek düğün çıkışı.
Gelip şu bu diyene zaten vakit yok.
Gitsin yatsınlar he. Ayaz'ın ben her şeysini getirdim.
Aman Ayaz'ı da sen al. He Ayaz da sen de biz durur
Durur da.
Durur.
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 Durur da iyi.
Armin de durur. Geçen getirdiler saat on birde koydular.
Maşallah dururlar.
Öğlenleyin geldiler ertesi günü.
He.
İkisi de durdu. Dururlar.
Dururlar çocuk. Allah'ım şifa versin inşallah kurban olduğum Allah'ım.
Armin'im düzelsin de iyileşsin de.
He, inşallah düzelir kız Sevil, düzelir.
Düzelir ya o çocuk.
Ne bileyim kız vallahi iyice düştü.
Çocuk doktoruna mı götürüyorlar?
Düzelmese benim Osman düzelmezdi.
He.
Cuma günü çocuk doktoruna
Ee,
He.
gitti.
Benim Osman nasılydı?
Eylül'de öyle nasıl hastaladı küçükken de ağzı yüzü hep yara oldu.
Osman nasıl ılık büyüdü, nasıl ılık büyüdü bunu. Bak en iyi ağzı büyüdü
Kaç kere
Ruziye bugün
bunu.
hastanede yattım ben.
ağlıyor ismiyor şu dilleri bembeyaz olmuş.
Kız işte hasta dili o ta boğazına kadar yara onun.
Hastalık sevilir.
Zaten doktor dedi.
He.
İki kere acile gitti. Bir cuma günü çocuk doktoruna gitti.
He.
Sesini kıs.
Şimdi de Aksaray'a götürecekler acilden.
Bak ne kadar Sevil bak dışarıda ne kadar oynar şu.
Çocuk hastanesinin aciline.
Bak hiç daha hiç hastalamadı.
He. O mahallenin çocukları hastalamaz.
Şu. Vallahi bak dışarıda oynar.
<laughs>
Akşam da sen Allah'a ekber diyen akşam çığırmadan gelmez.
Dere mahallenin çocuğu.
İşte bağışıklık sistemi iyi de ondan.
Öyle gülüşüyor.
Ayhan'a geçecek diyordum herhalde.
Ne
Bizlere mahalle çocuğu yok diyor.
Kim diyor onu?
<laughs> Mehmet.
Allah.
Akşam Bu da dere mahalle kızı oğlum.
Ben de dere mahalle kızıyım Mehmet. Ben de dere mahalleden gelmeyeyim ama gurur duyuyorum mahallemle.
Bak bu da dere mahalle gülü.
Sen hiç sen de mi hiç girmiyorsun eve?
İmma annenem de
Sen hiç girmiyorsun eve sen de.
ben de girmem.
Ben de dere mahalle geliniyim.
O zaman girmezdi ben girerdi.
İmma annenem de dere mahalle kızı, imma annene biz gurur duyuyoruz dere mahalleli olmaktan.
Ben de geliniyim kız.
He.
Sen gelinisin.
He ben de geliniyim.
Niye mahalle güzel gerçekten sizin mahalle güzel.
Kız eskiden daha güzeldi kız
Cennet mahallesi orası, cennet.
Yani bilmiyorum değişik bir
vallahi.
Ne o
şey.
Çocuk.
sanır adam ne sıkılır.
Vallahi cennet mahallesi.
Çık çık
He.
Bak
otur dışarı.
Bizim
Hiçbir şeye gerek yok.
evde bunaldım.
mahalle de güzel, ne var mahallede?
Benim mahallem nasıl vallahi
Evde bunaldım ya çık dışarı gezin.
Yok.
sessizce.
He.
Cinler cinler top oynuyor.
Senin neşe kaynağı olur.
Ne?
Benim çıksam üç dört tavuğum gezer şu
Bizim mahalle sabah akşam hep dışarıda.
Esas mahalle vallahi bak bir daralayım bunalayım bir şöyle dışarı çıkarım bir haşimi alır girerim.
yandan, üç dört de komşunun tavuğu gelir tamam. Kimse yok.
Dere mahallede komşuluk var, hak var,
Bacı
Vallahi bak.
hukuk var.
ta şurada bir ev var.
Ne kadar hoşlanmasalar Dere mahalle bir başkaydı.
He, benim abim komşunun başı.
İyi.
Buralarda ne var ya? Hep birbirimizin ayağının altını kazarız.
Diyor ama bizim orada hiçbir şey yok.
Burada kimse kimseye gelmiyor bura.
Hiçbir şey yok.
Laf yok, söz yok.
Biz de şöyle geziyor geziyor, giri giriyor eve. Dışarıya çıkan yok, giden yok.
Yengemin mahallesi gerçekten güzel ya.
Gideceğim bu sene.
He, ora iyi.
Gideceğim.
Hele bizim çocukluğumuzda daha mükemmeldi oraları.
Bu sene bir de o taraf benim şey ya, ekin ya anne.
Gece nasıl oynardık, nasıl oynardık, pantastik oynardık.
Çocuk çocuğu alacağım bu sene.
He.
Ben çocukluğumu hiç yaşayamadım. Bana sormayın.
Alabildiğim kadar alacağım bacı.
Ben vallahi hiç yaşayamadım.
O mahallede olsaydın yaşardın.
Sen orada
Nasıl
Ne iyiydi.
Olsaydı iyiydi.
Tek
Sen
Sen burada doğdun.
geldi.
burada doğdun.
Evet, hukuk
Ben burada doğdum.
Al büyüt de birini
vardı, hak
Hak
de biz alalım da
vardı, hukuk vardı.
vardı, hukuk vardı kız.
yiyelim.
Şimdi
Ne var ya?
İşte parayla
kim vardı?
He.
alacağınız.
Konu yok, komşu yok, iş yok, dost
Parayla
Ruziye bir dinle şurayı.
yok. Ey imanı ne?
Çuluk alacağım bu sene diyorum. Oralar bir ekin ya. Annem de diyor ki al büyüt de birini de biz alacağız, al, alalım diyor. Ben de diyorum ki ama parayla diyorum.
Düştü yere bak.
Basacak paramızı imanını bedava alacak diyelim ha.
Zaten ben bedava alıp da çuluk yemem.
Aynen öyle. Benim imanım öyle parasız mı yer?
Para.
Ruziye birini keserim.
Maaşlı kız nereye bedava yiyecek?
Derim ki birini keserim şu buduyla şu döşünü anneme salayım.
İki tane maaş alıyor adam.
Şu buduyla şu döşünü de Ruziye'ye vereyim derim. Şura gelince karşılıklı.
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
Birini de şunu kaynatayım. Şunlar gelir pilav pişireyim derim. Öyle öyle hep gider seninki.
Ben de ördek alacağım Samet'ten on
Suyuyla da tire gideyim dediğim şuralara de.
İyi ama hep gider benimki öyle öyle.
beş tane. Cücük çıkaracak, ördek çıkarıyor
Ne?
Yok.
Samet.
Sana tabii mi?
Sattı makine aldı.
Ben de
He.
Sen de sat.
E, kuluş katı çıkarıyor ördek cücüğü, Samet'ten ördek alacağım.
Şuziye Ondan çare bir verdi de Sevil.
O sen aldın değil mi makineyi? Sattın aldın.
Neziye'nin ördeğini
He.
O sene aldı.
daha köpek kapmış gitmiş.
İki sene culuk kuttum Sevil'in dünyasının can dostları.
Tavuğunu.
Hadi yine.
Bundan üç dört sene önce. Onda bulaşık makinesi yoktu. Evlerimizde soğuk olur bilirsiniz buraları. Bulaşık makinesi aldım. Kaç senedir kullanıyorum. Bir de ördek alacağım, ördek satacağım. <laughs>
Ne yapsan örgüye?
Yo ördek.
İyi olmaz mı ördek?
Ama su yok.
Kız
Ben Ama
Yo yo.
o su, su
Alacağım.
ördek eti nasıl tatlı olur?
ördeği değil bacım.
Ne?
Nasıl tatlı olur?
Tatlı olurmuş iyi.
Çok güzel.
Vallahi bak nasıl tatlı olur.
Çok.
Orada çok çıkmaz.
Ben de beş tane horoz
Et
Ben ördek yedim değil.
alacağım. Et horozu alacağım.
He, ördek.
Çok ördek yedik.
Kız toklu gibi Samet'inkiler kız.
Onu o zaman başka
Şu evvelki
Etten yanıldı diyor
Seninki
ördekler.
Ruziye.
şeydir Samet abininki.
İthal olunca.
He ben de alacağım.
Hmm, ne diyorlar ona?
İthal diyorlar kızım ona.
Şöyle koca kız şöyle şöyleleri olur.
Ördek mi?
He.
Ne diyorlar
Hmm.
Ah ördek şöyle culuk
kız ona kız?
Gitme, gitme.
gibiydi.
Yo yo.
Cücük olunca sen bana haber et.
Nerede kız?
Tamam çıkar. Samet çıkarıyor kuluçkadan kızım.
Vallahi yenge unutma.
Bir çıkarsın da bize versin
Bu sene.
He, on beşte bana çıkaracak.
acık.
Aman kız Nazmiye ablamın selamı vardı.
Ne yapacaksın diyordu bak hele. Kendisi nasıl
Aleyküm selam.
Sana selamı vardı bir de bir şey
istiyor hemen.
Ben ayrı yer yapacağım.
dedi.
Tel örgüsü yapacağım.
Onu kamera kapanınca diyeyim.
Ayrı oraya koyacağım ördekleri. Bir de yalak yapacağım oraya.
Bana mı?
İyiliğine kötü değil.
Ha, tamam.
Uçuyor işte ama işte kanadını keseceğim yeşiller. Ben kuş gibi oluyor.
Hiç aklıma gelmedi hava fişek atacak ya gidelim deseydim.
Getirseydin Nazmiye bacına da.
Orada mıydı halam?
Aman. İkimiz oturuyorduk.
Abimin durumunu gördün mü bacı?
İmran'ı gördüm de onu
Niye alıp gelmedin?
Kız
görmedim.
He gördüm.
hiç aklıma gelmedi ki.
Daha yeni gördüm.
Ha.
Keşke o da geleydi.
Hatta dedi gidiyorum dedim. Tuğba güldüre güldüre öldürdüm. Tuğba'ya dedim ki <clears throat> nereye gidiyorsun gel bekle dedi. Ben çekime gidiyorum dedim. Ne çekimi? Dış çekimine dedim. Kız nereye gidiyorsun dış çekimine dedi.
He.
Artık öyle dedim. Artık şey geliyor bana dedim.
Teklif geliyordu.
Teklif geliyor dış çekimlerine gidiyorum dedim.
He.
Kız git manyak manyak konuşma gideceğine ne çekimi dedi. Az son, az sonra bir bakın çekim var mı yok mu
Bir deseydin ben alır gelirdim.
He.
dedim. Ondan sonra dedim ki kız Abdurrahman çıktı hava fişek atacak dedim.
He.
Ondan sonra dedi ki bu biz de Ümüş'le bizden şey diyorduk, esip konuyorduk dedi.
Gelin diyeydin.
Ondan sonra gayrı
Ümüş aradı, Allah razı olsun.
Ümüş durum itmiş.
He, he durum etti resmi.
<laughs> Yazı yazmış bir sayfa.
He durum etti. <laughs> Resmini
Ya bakmadım.
Ayşe abla da
istedi.
Durumlara hiç bakmadım vallahi.
durum etmiş, o da durum etmiş he.
He.
Durumlara girmedim daha, bakmadım.
Ben de Vallahi
Ben de daha yeni gördüm.
Daha daha girmedim durumlara.
telefona da gelen mesajları gösteriyor Eylül Eylül'e yazdırdım hepsini. Allah razı olsun.
Bana bile ne bir sürü kişi yazmış da dedim ki
Ee, kitlendi telefonlarımız neye. Allah herkesten razı olsun.
Ruziye'nin telefonu evde kalmış. Sevil'in dünyasının can dostları dedim.
He. He.
Ruziye eve gelince Ruziye'ye bağlanın. Ben sadece şeyim, heyecanımdan duramadım da attım dedim.
Üzüntümü de paylaştılar bir senedir, sevincimi de paylaştılar. Allah herkesten razı olsun, hepsinden. Destek olan herkesten kurban olduğum Yaradanım. Bu günlerde gelir geçerim, iş geçmeyecek sandım.
Sam yili gibi. Ben, ben bugün durumuma ne dedim?
Aynen.
Bir sam yili gibi geldi geçti gitti. Evine yuvasına geri döndü.
Aynen öyle. Allah'ım bundan sonra çocuğuma, önce illerin çocuklarına
Yani bir senesini de boşa çıkmış. Askere gitti say. Çalış.
Ay.
askere gönderdim zaten ben onu.
Rusya'ya gitti sanacağım.
He.
Bir senedir onu ben askere gönderdim.
Ya Rusya'ya çalışmaya gitti ya da askere gitti.
He, Rusya'ya gitti sayacağım.
Günde üç kere aradı benim çocuğum. Haftada babası herkes aradı.
Bizi bile ne aradı?
Haftada gitti babası. İsmail Kav, Ramazan Sarı, Ayhan'ın iştesi, dayıları.
Adem mesaj atmış. Ne diyor? Sağ ol bacı diyor.
Allah herkesten kurban olduğum Allah razı olsun. Yalnız bırakmadılar. Hepsi sağ olsun, var olsun.
Ben de ağladım.
Ee, haftada gitti.
Yenge aynı şey gibi konuşuyorum vallahi bak.
Ağlamayın ya.
Alıştı bu kameralara.
Başkanların evine oturmuş gibi konuş.
Akşam İsmail abisi aradı, ille gidelim dayı, bir pazarın vardı dedi yeğenim, ben gideceğim. Sen Allah razı olsun dedi. Maddi manevi her konuda yardım etti. Sağ olsun, var olsun. Allah şu bir yavrusunu da ona bağışlasın.
Amin.
Evet bak.
Mustafa Demirbaş'ı unuttum. Allah razı olsun ondan da.
Adem diyorum. Adem yazmıştı.
Az sonra canı çıktı di ki şey Nezihe az sonra YouTube'da de.
Bakayım ne yazmış. Bekliyor o. Telefon başında bekliyor.
Hele Adem'im, Allah'ım kurban olduğum Allah'ım.
Adem'e. Hemen birleştirip atacağım eve gidince.
Herkesin yavrusuyla onu esirgesin.
Bu ziyarette bakayım.
Hepinizin ellerinden öpüyormuş.
Kardeşinin arkasında durdu.
Sağ olsun. Allah razı olsun.
Adem'in selamı var hepinize.
Kardeşinin arkasında durdu. Maddi manevi bir senedir ona destek oldu.
Aleykümselam.
Eylül sen de çekeyim mi YouTube çekeyim?
Allah razı olsun çocuğumdan.
O da YouTube çekiyor yaz.
Allah ne muradı varsa versin.
Az sonra YouTube'a bak yazıyorum.
Bir bir senenin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Nasıl güler bak.
<laughs> Bak hele.
İyi konuşuyor mu bacım?
Nasıl kokuyor?
Ben de açacağım YouTube.
Aç kız sen Sevil'den iyisin lan sen.
Şey buldum annemi susturmak için.
Aç aç.
Açacağım, beni de destekle Sevil'in Dunyasi.
YouTube açacağım.
Ben bacımın ekmeğine taş olmam, o ekmek onun.
Kız onun ekmeği ayrı, seninki ayrı.
Ben ona destek olurum.
Anam YouTube'un parası şey,
Ay, hiç güleceğim yoktu bak.
Yo yo.
Amerika'nın parası bitmez bacım, sen de aç.
Yo yo ben açmam.
Acık küserik. Önce bir barış, gıcık dururuk, sonra
Ben senin, ben sen,
Kafayı çeviriyor abi de.
küserik.
ben senin arkandayım sonuna kadar.
Sen yenge sen YouTube'cu gibi değil. Hani belediye başkanından memnun sağ olun
Telefon çalıyor, kapatın onun sesini.
Yenge ara.
var olun diye sen öyle konuşuyorsun.
Getir.
Sağ olun.
Çeşminaz. Kim?
Sağ ol Nezihe iltifatından iyi mi ettin kötü mü gayrı diyemeyeceğim.
Anne eniştem arıyor.
Yok sağ ol var olun sağ olun var
Anne,
Ne ya sağ ol.
olun diyorsun ya.
Ramazan eniştem arıyor.
Haydi can dostlarım, bugünün de sonuna geldik. Bir senenin daha sonuna geldik Ruziye bacımla.
Alo.
Görüşmek, buluşmak üzere.
Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın. Sevil'in dünyasında kalın.
Oturuyorum bacım, sen ne yapıyorsun?
Onun Konya'dan bacısı aradı. Haydi kalın sağlıcakla. Bay bay.
Haydi bay bay.
Gördün mü havai fişekleri?
Az sonra YouTube'da kız izlesinler.
Nasıl vardı sana tavra Konya'ya?